Adam var.
Size vereceğim kanka.
1900 mü?
Hmm.
Ha, geliyoruz bak, reis takımı da bizden. Hogga Prison.
Prison.
Başa girdi.
Başına mı girdi?
Bence de başına girmiş.
Başa girdi. <laughs>
Başla başla.
<laughs>
Soldan geliyor birisi.
Zaza'yı vurursanız yumruklayın abi. Zaza'ya düşen de düşmeyelim.
Değil mi?
Zaza Zaza. Sen oyna kanka.
Hadi lan.
Aha vurdum şeyi. Barışçı'nı.
Geliyorlar.
Ne tarafa gidiyorlar?
İki araç üst bana geliyorlar. Uy.
Dur dur.
Gördünüz fight nasıl oynan?
Ben ne dedim? Dedim ya ölürüz ya öldürürüz.
Onlar da gelip bot vurur böyle.
Bot değil ki bu adam. Bot değil ki bu adam.
Hogga. Hogga. Hoş.
Birbirlerini izlemişler. Amına kodumun pusucuları ya.
Sen bizim botları görüyor musun? <laughs>
<laughs> Nasıl pusmuşlar amına koyayım.
Vallahi ses de vermediler ha.
Sevişiyorlardı belki.
<laughs> Onlar şimdi şey oldu, görünmez oldu.
Seni bir salın beyler.
Tabla baş olduk amına koyayım.
Bekleyelim mi burada?
La hadi la.
Hogga beni bırakmıyor.
Kanka sırayla geçti.
Abi Hogga bırakmıyor.
Araç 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 aşağıda.
Yakarım biz ya. Aha.
<laughs> Buradayız, burada, burada, buradayız.
O iki
Düşün
Hay
İki araç orada.
artık.
anneni sikeyim.
İki araç dört kişi.
5 mermi.
Onlar birbirine girdi.
PS yedi biri.
Biri arabadan düşerek öldü lan.
Bir nak var. Hogga.
Koşuyorum oraya.
Soldan Toros geliyor.
Marked a location.
Tamam. Tek kişi galiba. Tek şoför gördüm. O ne yapıyor la?
Ne yapıyor lan bu?
O nasıl uçtu la amına koyayım?
Burada
Watch out!
sonuncu
Önümüzde fight var alo. Yalnız bunlar birbirlerine
Bunlar kime sıkıyordu?
bu ne?
karşı tarafta bir yere.
Marked a location.
Bak Poyraz şimdiden hallediyor.
Bir kişi kaldı. Poyraz görünmek olmaz.
Önümde.
Poyraz'ı yok mu Poyraz havalaması? Yokmuş.
Poyraz.
<laughs> Yokmuş diyor ya bir de.
<laughs>
12 leşim var. Hayırdır amına koyayım.
Onun onu bot.
<laughs> Yok lan bot bulmadım.
Hastaneye mi gidiyoruz?
Ha.
Ha. Keyan rahatsızlanmış.
<laughs> Şuruptandır o. Şuruptandır.
Poyraz'ın midesi bulanıyormuş.
<laughs>
4 5 6 6 kişi burada.
Ne oldu la öyle?
Watch out!
Ben bağlantım gitti geldi de.
Bende de.
Hepimizde oldu. Ban yedim zannettim.
Adam var, adam var.
Çatıya adam indi. Keyan silah kimde?
Bende. Araba mı?
Araba ne amına koyayım?
Hayır. Evde adam var mı? Adam var.
Var var.
Ya şu adamı vurun lan, silahım yok.
Enemies ahead!
Abiler şu adamı vurun. Vallahi ölmedim.
Şu tepeye de adam gelmiş.
Marked a location.
Etrafınızda yoksa ben oraya.
Bok yok.
Kanka
Bakın arabaya biniyor. Dünyayı vurdum ama.
Araba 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 araba.
Drop atmışlardı.
Önümüzde araba. Tek kişi üstüne sürüyorum.
Canı bir. Canı birdi lan. 3 tane headshot'a nasıl düşmedi buggy'yle şeyle Scarlet'le.
Vurdum buraya.
neredeler?
Gel.
Sen bin arabaya bin, arabaya bin.
İçeri mi girdiler?
Vurdum ona headshot falan da. Şey ya.
Direkt mi bitirdiler o?
Ne amına koyayım.
Canı bir.
Kanka görüşüm yok.
Enemies ahead.
Nak var tepede.
Balkonun canı çok az. Canı çok az balkonda kit bastı. Aynen. Bitti mi?
Yo.
Kanka
Canı çok az. Yine iki tane headshot yedi ortada salonda. Çık al çık al çık al. Bombayı kim attı?
Bak.
Şimdi sike sike inecek aşağı.
Ya orada adam mı var?
Var var.
He?
Ya ben adam arıyorum ya motorla.
Peki giremiyoruz şuraya.
Niye?
Adam arabaya sokmuş buraya.
Bana bırakın.
Tek tek bomba.
Aa, harbiden. Siktir.
Kanka atlayacak yanıma şimdi. Heh. Heh. Bunun üstüne çıkayım da çıkayım dedim.
Enemies ahead!
Hareketli göt. Hareket.
Ne yapıyor bu amına koyayım?
<laughs>
Ölümüne sıktı dedi işte dedi.
12, 24, 25, 35 leş.
Harbi mi? İyi çıkmış.
Hı.